Arkadaşlar merhaba. Bu arada Adnan abi. <laughs> Evet arkadaşlar, yine bu arada indirimlerle tekrardan yine karşınızdayız bu arada. Biz ne demiştik? Aylık olarak düzenli olarak indirimler yapacağız. Şimdi Zümrüt Grup tekrardan yine aynı şekilde indirimlere devam edeceğiz. Şimdi bu seferki indirimlerimiz gerçekten yanıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Biz şimdi ilk önce mağazanın telefon numarasını ve adresini şimdi ben hemen alt kısımlara koyuyorum bu arada. Oradan görebilirsiniz. Videonun sonunda da yine eklemesini yapacağım. Ve şimdi indirimlerimizden başlayalım. İlk küçük ev aletlerine geçelim. Şimdi ilk küçük ev aletlerimizden başlayalım arkadaşlar. Ben küçük ev aletlerinden nakit ödemelerde %9 olarak düşünüyorum.
Hop hop.
Ne yapalım abi?
Yapma gözünü seveyim. %9 olur mu ya?
Kaç yapalım abi?
%10 yapalım abi ya.
Tamam ya, seni mi kıracağız? Adnan abiyi kırmıyoruz.
Allah Allah ya.
%10 yapıyoruz. Kredi kartında o zaman %6 yapalım.
Ya Tayfun çok cimriliğin üstünde ya.
Tamam. Bir puan daha kadar.
%7.
Tamam, %7 ile küçük ev aleti. Nakit ödemelerde %10, kredi kartında ister taksitte ister tek çekimde de %7 olarak yapacağız. Şimdi süpürgelerimize gelelim. Bu arada süpürgelerimizde de bence yine %9 olarak yapalım. Kredi kartında
Ya Tayfun bu hafta cimriliğin üstünde ha.
ay sonuna kadar sürecek Adnan abi. 30'una kadar bu arada. Haftalık bizim işimiz yok.
Yapma ya.
Aylık artık yapıyoruz.
Cimriliğin üstünde bu ay ya.
Tamam ya, %10 yapıyorum. Kredi kartına yine %7 yapıyorum.
Hayret bir şey ya.
Tamam. Var mı?
Küçük ev aletine %10 yapıyorsun, süpürgeye %7.
<laughs> Tamam, o zaman %10'a %7. Kredi kartına o zaman şöyle yapalım. %7 de okeyiz. Nakitte de o zaman %10 olsun. <clears throat> Tamam, anlaştık o zaman.
Tamam, tamam anlaştık.
Evet. Şimdi diğer ürünlere geçelim. Şimdi Ankastre grubuna geldik bu arada. Ben Ankastre grubunda indirim olarak Adnan abi %8 nakit yapalım diyorum. %7 de kredi kartına taksit veya tek çekim yapalım diyorum.
Arttır, arttır, arttır.
9 10.
Bir daha arttır. 11 yapalım be.
Tamam da Adnan abi, seni kırmıyorum.
Tamam.
%11 nakitte indirim yapıyoruz arkadaşlar. Kredi kartında bu arada kaç yapalım? 7 mi yapalım, 8 mi yapalım? 8 mi?
9 yapalım ya.
Tamam, kredi kartında arkadaşlar tek çekimde ya da taksitte de %9 olarak Ankastre'nin bu arada olizleri düşülmüş rakamın altından olarak yapacağız. Yani orada siz resmi siteye girdiğiniz zaman olizler vardır. Olizlerin altına gelin, ondan sonra tekrardan indirimi ek olarak yapacağız.
Yalnız küçük ev aletlerimizde hediyelerimiz de var.
1250 TL değerinde de evet, küçük ev aletlerinde de hediyeler var. Evet Adnan abi, şimdi bulaşık makinelerine geldik, biliyorsun evde yıkama çok zor olduğu için bulaşık makinelerinde ben %9 yapalım diyorum.
Tamam.
Kredi kartında %6 yapalım diyorum. Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Biraz geçiyor. Kaç yapalım abi?
%10'a %7 yapalım ya.
%10'a %7. Bakalım, hesaplayalım. Tamam Adnan abi, seni kırmıyoruz.
Yapalım ya, yapalım. Zaten
Nakitte %10 arkadaşlar, kredi kartında tek çekimde ya da taksitte de %7 indirim yapacağız. Elektronik severler için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi televizyonlarımız. Bence şu anda nakite %7 yapalım, kredi kartına da %4 yapalım Adnan abi. Yani. <laughs>
Arkadaşlar biz birer puan arttıralım.
Abi
%9 yapalım. Diğerinde de %6 yapalım. Şey yapmayalım.
tamam.
Birer puan.
Tamam, sana şöyle yapıyoruz. %9 nakitte yapıyoruz. %9'umuzu kredi kartında 6 yapalım.
6 yapalım.
Tamam, kredi kartında ister tek çekim, isterseniz taksitte %6 yapıyoruz.
İster
Şimdi arkadaşlar aspiratör, set üstü ocak artı mini fırınlarımız. Nakit ödeme yaparsak bu arada bunda %9 yapalım Adnan abi.
Tamam.
Yani bence çünkü bunlarda kendi oranları birazcık değişik. Nakitte %9, kredi kartında da %7 yapalım.
Tamam. Hadi bunda itiraz yok.
Tamam, diğer ürünlere geçelim. Şimdi arkadaşlar üst kısımdaki olan ürünlerimiz kurutma. Alt kısımdaki olan ürünlerimiz de çamaşır makinesi. Şimdi bunda tam net bir rakam vereceğim. Net rakam arkadaşlar, nakit ödeme yaparsanız kurutma ve çamaşır makinelerinde indirimli rakamların üzerinden %10 yapalım Adnan abi.
Tamam. Bunda itiraz yok.
Çünkü kurutma makinesi şu anda kış dönemi için gerçekten ihtiyaç.
Evet.
Kredi kartında da %7 yapalım.
Okey.
Sıkıntı yok.
Tamamız.
Anlaşırız.
Anlaştık.
Tamam, buzdolaplarına geçiyoruz. İndirime hazırız arkadaşlar. Buzdolabında da indiriyoruz bu arada. Buzdolabında Adnan abi tek fiyat söylüyorum. %10 nakit. Kredi kartında %7 yapalım bence.
Tamam.
Artık normal.
Tamam.
İster tek çekim ister taksit arkadaşlar.
100.
Sorun değil. Aradığınız sürece burada biz bu indirimlerin hepsini sizlere uyarlayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi Adnan abi bu arada klima, termosifon ve kombi 3 ürünler için arkadaşlar. %7 yapalım diyorum nakitte, %5 de kredi kartını yapalım diyorum. Ne diyorsun?
Yapma bak. Bunlara itirazım var.
Tamam, ne yapalım söyle.
Bunlara itirazım var.
Tamam, seni kırmayacağım, ne söyle?
Nakitte %10, kredi kartında da bir puan da arttıralım ya.
%10 nakit arkadaşlar. Kaç yapalım?
8 yapalım abi ya.
2 puan arttırdım ama. <laughs> Tamam.
6, 7 dedin sen.
Hadi öyle yapalım. Belki ben yanlış söylemiş olabilirim. %8 Adnan abiyi kırmıyoruz. Bu arada kredi kartında, taksitte de bu arada %8, nakitte de %10 arkadaşlar. Duayen olarak biliyorsunuz artık. <laughs> Adnan abi bu seferki indirimler %11'e vardı bu arada. Şaka maka var ya gerçekten.
Vallahi.
Ne diyorsun?
Müşteri memnun olsun.
Evet, müşteri memnun olsun.
Müşteri memnuniyeti çok önemli.
Şirket yetkilisi bizi vuracak bu arada.
Vallahi Eyüp Bey artık bize ne diyecek bilmiyorum ama kusura bakmayın Eyüp Bey.
<laughs> Vallahi yapıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi mağazanın telefon numarasını bırakıyorum. Konumunu bırakıyorum. Artık sizlerden telefon bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.